Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi kısa bir Luna Classic videosu çekeceğim arkadaşlar. Luna Classic'in e, bir günlük grafiğinde şu şekilde bakacak olursak, şu renkler net bir şekilde belli olmuyor. Hemen şu şekilde farklı bir renk yapalım şunları. Ee, şöyle yapalım, daha net bir şekilde belli olur. Siyah ve kırmızı noktalar. Siyah noktası alt taraf, kırmızı noktası üst taraftan geçiyor. Luna Classic'te şu şekilde bir sıkışma vardı. Maalesef bu alt taraflara kendini attı. Şu noktalarda görebilirsiniz. Bizim Fibonacci düzeltmelerimizi arkadaşlar denedi. Şu anda şu e, on dokuz yani sıfır nokta sıfır sıfır yirmi civarındaki Fibonacci düzeltmesini tutunmaya çalışıyor bir günlükte. Bu noktalara kendini tutunursa e, yeniden yukarı doğru sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir civarına doğru bir atak yapabilir. Bir günlük grafik olduğunu bunu unutmayın arkadaşlar. Şu anda e, satış hacminde bir düşüş var mı diyebiliriz. Yani şu anda bir düşüş var diyebiliriz bir önceki güne bakacak olursak. Önümüzdeki günlerde bir toparlanma olur. Eğer toparlanma olmaz ise kendisini şu noktalara sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz noktalarında görebilir. Bu noktalara doğru geri çekilmeler devam edebilir arkadaşlar. dört saatlik grafiğine bakacak olursak dört saatlikte o düşüşün ardından kendini Luna Classic'te diğer coinlerin e, olduğu gibi kendini toparlamaya çalışıyor arkadaşlar. Şu anda olduğu yer kritik noktalar. Bu noktalardan geri çekilme olabilir. Yani bu noktalardan bir red yiyip aşağı doğru yeniden şu şekilde sıfır nokta on altı olmasa da sıfır nokta on sekiz civarına doğru bir geri çekilme yapabilir Luna Classic dört saatlik grafikte. Dikkat etmek lazım. Eğer bu üçgen çalışır ise arkadaşlar daha tehlikeli bir sana, senaryo ile karşı karşıya olabiliriz. Çünkü bu senaryonun e, bu üçgeni aşağıya kırdı arkadaşlar. Şu anda yeniden bu üçgenin üst tarafına gelir. Yani bu noktalardan sıfır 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 yirmi civarından bir e, onay alırsa yeniden aşağı doğru düşme riski daha yüksek. Dikkat etmek lazım. Bu üçgen umarız çalışmaz. Eğer çalışırsa yani şu anda yaptığı hareket bu üçgeni aşağı doğru kırdım. Yeniden üçgenin alt tarafından bir onay alacağım. Yeniden aşağı doğru düşeceğim diye bir e, senaryo izleyebiliriz. Dikkat etmek lazım Luna Classic'e. Eğer bu üçgen çalışmazsa yeniden kendini bu noktalarda yani en azından sıfır nokta on dokuz sıfır sıfır on dokuz civarında kendini birazcık daha rolantiye almaya çalışır gibi duruyor Luna Classic'in dolar grafiği. E, dikkat etmek lazım. Önümüzdeki saatlerde bir e, geri çekilme olabilir gibi duruyor Luna Classic'te. dört saatlik grafiğine bakacak olursak dört saatlikte de hacim azalmaya başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim. Şu şekilde net bir şekilde Luna Classic'te de gördüğünüz gibi bir azalma var arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Önümüzdeki saatler için bir geri çekilme olabilir. Yani şu noktadan şöyle bir hareket belki önümüzdeki günler için şu şekilde bir hareket belki yapabilir. Yani şu noktalara doğru bir geri çekilme yapabilir. Dikkat etmek lazım. Ee, çok iyi bir şekilde hacim izlenmeli. Eğer e, umarım bu üçgen çalışmaz arkadaşlar. Yani şu şekilden gelip buradan bir onay aldıktan sonra yeniden aşağı doğru şu şekilde bir hareket umarız yapmaz. Bu noktaların üzerine kendini atarsa şu nokta, yani neresi oluyor şu nokta sıfır nokta sıfır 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 on dokuz yetmiş, yani hemen hemen sıfır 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 yirmi civarının üzerinde kendini bir e, kapatırsa, güzel bir hacim gelirse, yeniden bu üçgenin içerisine kendisini atarsa Luna Classic'te rahatlar gibi duruyor. E, bu şekilde diyeceklerimiz yön e, ve diyeceklerim şimdilik Luna Classic'te arkadaşlar bu kadar. Umarız bu üçgen çalışmaz. Eğer çalışırsa aşağı doğru bir miktar daha düşüş olabilir. Dikkat etmek lazım. Luna Classic'e de mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek en mantıklısı gibi duruyor. Hepinize iyi günler.